Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yılın 3. konusu toplama çıkarma konusunu işleyeceğiz. Bu konu zaten önceki yıllardan birçoğunuzun bildiği bir konu. Çok fazla yenilik yok. Sadece 5 basamaklıya kadar işlem yapmayı bugün öğreneceğiz. Başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, destek olmak için beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Evet, derslerimiz etkileşimli oluyor. Birlikte çalışıyoruz sevgili gençler. Bazı soruları ben çözüyorum, bazılarını siz çözüyorsunuz. Bundan dolayı kalem kağıt olmadan başlamıyoruz. Evet, ilk olarak 3 basamaklı, yani geçen sene öğrendiğiniz işlemleri bir hatırlayalım. Bir toplama işlemi, bir çıkarma işlemi ben yapacağım. Sonra yeşille gösterdiğim iki örneği de sen çözeceksin. Hemen ben çözmeye başlıyorum. İşlemleri yaparken alt alta yazarken birler basamağı alt alta, onlar alt alta, yüzler alt alta geliyordu. Birlerden başlıyoruz. 7 artı 5 12'dir. 12'nin ikisini yaz, 1 elde. Yan tarafa geçiyorum. 4 artı 8. Hatta şöyle en baştan şöyle bile yapabiliyorsunuz. Ben şu üstleri sileyim. Bu biri buraya değil de yana geçtiği için buraya yazabiliriz. 12 idi ya. Topluyorum. 1 4 daha 5. 5 8 daha 13. 13'ü buraya yazıyorum. 1'i yan tarafa yazıyorum. 1 4 daha 5 3 ekle 832 cevabına ulaşıyoruz. Kolay bir işlemdi. Bunu 5 basamağa kadar çıkaracağız. İkinci olarak çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işleminin basamakları vardı. Hatırlarsanız eldeli çıkarmalar vardı. Bir de direkt çıkarılabilenler vardı. Burada eldeli yapacağız. En baştan yine başlıyoruz. 7'den 5 çıktı 2. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bu 6'dan bir tane alıyoruz. Burası 5 oluyor. Buraya veriyoruz. Bu artık 10 oluyor. 10'dan 3 çıktı 7. 5'ten 2 çıktı 3 diyoruz. Kolay toplama ve çıkarmaları nasıl yapılıyor hatırladık. Şimdi iki örneği de siz çözmeye çalışın. Bakalım hatırlayabilmiş misiniz? 5 saniye bekleyeceğim. Videonuzu durduruyorsunuz. Evet, hemen başlayalım. Buradan başlıyoruz. 4 artı 3 7. Eldesi yok. 4 artı 6 10. 0'ı ekle, 1'i yana yaz. 1 3 daha 4, 2 ekle 6. Toplama işlemimiz 607. Yana geliyorum. 5'ten 2 çıktı 3. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir tane aldım. Burası 9'dan 8'e düştü. Burası da 3 değil artık 13. 13'ten 5 çıktı 8. 8'den 4 çıktı 4. Bunun cevabı da 483 olacaktı. Bu şekilde hatırladın ve doğru yaptın kabul ediyorum ve geçiyorum. Evet, şimdi 5 basamaklı işlemlerimize geldi sevgili gençler. 5. sınıfta 5 basamağa kadar işlem yapmayı öğreniyoruz. İlk örneğimize bakalım. Mantık tamamen aynı. En baştan başlıyorsun. 7 artı 4 11. 11'in birini yaz. 1 elde. 6 6 daha 12 elde ekle 13. 13'ün 3'ü yine 1 elde. 4 5 daha 9 elde ekle 10. 10'un 0'ı yine 1 elde.
6 5 daha 11. Elde ekle 12. Yine elde 1. Bu 2'ye benzedi. Şöyle düz bir çizgi yapalım. 1. 4 3 daha 7. Elde ekle 8 diyoruz. Cevabımızı 82.031 olarak buluyoruz. İkinci örnek yine toplama işlemi. 3 artı 7 10. 10'un 0'ı elde 1. 6 3 daha 9. 1'e ekle 10. Yine 0 elde var 1. 5 7 daha 12. Elde ekle 13. Elde 1. 7 3 daha 10. Elde ekle 11. Yine elde 1. 2 7 daha 9. 1 ekle 10 diyoruz. Bak son basamağa 10'u yazdık. Bu sefer sayımız kaç çıktı? 101.300 olarak çıktı. Çıkarmada yine en baştan başlıyoruz. 2'den 3 çıkmaz. Komşuya gittim. Bundan aldım. Bu artık 5 değil. 4 oldu. Burası da artık 2 değil. 12 oldu. 12'den 3 çıktı. 9. Geliyorum yana. 4'ten 0 çıkar. 4. 4'ten 9 çıkmaz. Yine komşuya gidiyor. O zaman buradan artık 2 değil. Buna ne diyoruz? 1. Bu buradan bir tane buna verdi. Kaç oldu? 10'luk verdi. 14 oldu. Sıkıştırdım araya. Biraz kötü göründü. Şu kaç oldu artık? 14 oldu. 14'ten 9 çıktı. 5. Yana geliyorum 1. 1'den 0 çıktı. 1. 3'ten 1 çıktı. 2 diyoruz. Yani sende yoksa komşuya gidiyorsun. Bir onluk alıyorsun. Mesela 2 isen 12 oluyorsun. 12'den sayıyı çıkarıyorsun. Olay bu. Tamam. Mevzuyu anladın, kabul ediyorum. Şimdi aşağıdaki 3 adet örneği sen çözüyorsun. Yine 5 saniye bekleyeceğim. Videoyu durdur ve çöz bakalım. Durdurdum ve çözdüm, kabul ediyorum ve çözmeye başlıyorum. Bakalım kimler doğru cevapları bulmuş. İlk sorumuz toplama işlemi. 5 artı 0 5. 7 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde 1. 1 artı 8 9. 0 eklersen bir şey değişmez. 9 9 daha 18. 18'in 8'i elde 1. 1 4 1'i toplarsak da 6 yapar. Cevabımız 68.945 olacak. İkinci örnek çıkarma işlemi. 5'ten 2 çıktı 3. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir tane aldım. Burası kaç oldu? 8. Burada kaça dönüştü artık? 13'e dönüştü. 13'ten 5 çıktı 8. Bir sonraki basamak 8'den 4 çıktı 4. 5'ten 0 çıktı 5. 4'ten 3 çıktı 1 diyoruz. Bunun cevabı da 15.483 olacak. Bu sayfadaki son sorumuz. 1'den 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası artık 3. Ben de artık 1 değilim. Kaçım? 11 oldum. 11'den 5 çıkardım. 6. Burası 3. 3'ten 3 çıkar. 0.
Yana geliyorum. 5'ten 4 çıkar. Evet. 1. 0'dan 0 çıktı. 0. 9'dan 7 çıktı. 2 diyoruz. Cevabımız 20.106 oluyor. Burada sadece bir tane elde aldık. Evet, cevapları bu şekilde bulduysan temel toplama çıkarma işlemleri tamamdır. Geçiyoruz. Şimdi konuyla ilgili iki adet test sorusu çözeceğiz sevgili gençler. Videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Ben çözmeye başlıyorum. İlki normal standart bir toplama işlemi. Toplama yapmamızı istiyor. Bunu yapmanın kolay yolu nedir? Alt alta yazmaktır. 79, 094, 79.094 ve 34.008 sayılarını toplamamı istiyor. Alt alta yazdık. Toplayalım. Kalemimizi aldık. 4 artı 8 12. Elde 1. 1'i buraya yazdım. 1 9 0 10 yapar. 10'un 0'ı elde 1. 1 0 0'ı topla. 1 eldesi yok. 9 artı 4 13 yine elde 1. 1 7 3'ü toplarsak 11 yapar. Cevabımız 113.102 varmış şıklarda. Evet, A şıkkında cevabını bulduk. Yani ilk sorumuz standart bir toplama işlemiydi. İkinci sorumuz ise biraz farklı. Bakın, bilinmeyen ifadeler var. Bilinmeyen ifadeleri bulmanın yöntemi nedir? İşlemlerde normal işlem yapıyormuşsun gibi düşüneceksin. Bak şimdi diyor ki bir işlem vermiş. Üçgen, kare ve dairenin toplamı 19 olduğuna göre yukarıdaki 4 basamak sayıların toplama işleminin sonucu kaçtır? Burada toplama yaparken hiç şunu görmeseydin ne yapardın? Şuradan başlardın. Daire, üçgen ve kareyi toplar aşağı yazardın değil mi? Bana zaten neyi vermiş? Bak şurada. Burayı sileyim. Daire, üçgen ve karenin toplamını 19 olarak vermiş. O zaman şuradaki yukarıdakileri yazdığımda buraya kaç yazacağım ben? 9. 9 ne olacak sonra? Elde 1. Yana yazacağız. Normal toplama işlemi gibi düşünüyorsun. Olay bundan ibaret. Sonra geliyorum. 1, kare, daire ve üçgen. Bak yine kare, daire, üçgen toplamı kaçtı? 19. Bir de eldemiz var. 20. O zaman buraya 20'nin sıfırı. Bu sefer elde 2 yazıyorum. Yine üçgen, kare, daire toplamı kaçtı? 19. Bir de 2 ekledik. 21. 21'in 1'i elde yine 2 var. Bu sefer burayı topluyorum. 2, 6 daha 8. 8, 7 daha 15. 15'e 8 ekle 23 yapacak. Evet, cevabımız 23, 109 olarak çıktı. Şıklarda evet A şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Bunun dışında ben buraya yazmadım. Bir de şöyle sorular oluyor. Mesela 3, üçgen, 6 aşağıya da 2, kare. Kareyi buraya yazmayayım. Şöyle yapalım.
Buraya 1 olsun. Tamam, 1 olarak kalsın. Buraya da kare yazıyor. Toplama yazıyor. Bunun sonucunu rastgele yazıyorum. Peki bu tarz soruları nasıl çözüyoruz? Şöyle bakın. Normal yine toplama işlemi gibi yapıyorsun. 6'ya ne eklersem 3 olur? 6'ya bir şey eklerseniz 3 olmaz. Kaç olacak o zaman? Demek ki burası 13'müş. 13 olduğu için buraya kaç gelecek? 7. Çünkü 6, 7 daha 13. Elde 1 yazıyorsun. Normal toplama yapar gibi ilerliyorsun. 1'i üçgeni ve 1'i toplayınca 9 oluyormuş. 1, 1 daha 2. O zaman 9 olması için buraya kaç gelecek? 7 gelecek. Mesela ben rastgele yazdığım için ikisi de 7 çıktı. Bundan sonra devam ediyorsun. 9 eldesi yok. 3, 2 daha 5. Cevabımız doğru çıktı. Olayı anladın değil mi? Yani normal toplama işlemi adımlarını ilerleterek buralara gelebilecek sayıları bulmaya çalışıyorsun. Buna da eksik ifadeli toplamalarda eksik sayıyı bulmak deniyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğün bu soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Ayrıca takıldığım bir konu olur ya da paylaşmak istediğim bir mevzu olursa onu da yorum kısmına bekliyorum. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanala abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarıma ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.